Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte en iyi şekilde drag click nasıl yapılır onu göstereceğim. Arkadaşlar şimdi e, ama ilk önce videoya geçmeden önce size diyeceğim bir şey var. Dilemek istiyorum sizden bir şeyler. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Yani atarsanız çok mutlu olurum ben. Neyse arkadaşlar e, şimdi ilk önce en iyi drag click mouse'unuzu seçin. Yani şöyle bantsız bir şekilde yapılıyorsa iyidir. Yani bantsız bir şekilde yapınca sınırsız olmuyor. Yani şey, mesela dışarıya çıktın, geri geldin, drag click yapamıyorsun, böyle parmağına hohlamak zorunda kalıyorsun. Ama benim yaptığım şekilde yaparsan hiç yapmadan direkt e, e, drag click yapabileceksiniz. Arkadaşlar ilk önce size gereken malzemeler: bir tane elektrik bandı, bir tane makas, bir tane çift taraflı bant, e, ondan sonra da herhangi böyle karton gibi bir şey, küp şeker kartonu var ya, onlardan bir tanesini alacaksınız arkadaşlar. İlk önce e, şöyle kötü kenarları kesiyorsunuz. Böyle yırtılmış yerleri dümdüz bir şekilde keseceksiniz. Mouse'un klik yerlerini uygun şekilde keseceksiniz. Ee, şöyle hemen keseyim de ben. Evet arkadaşlar kestim. Ondan sonra bunu ortadan ikiye kesiyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi kestim. Arkadaşlar şimdi iki tane iki adet e, kliğinize yapıştırmak için şöyle e, karton oldu. Arkadaşlar şimdi mouse'unuzu görüyorsunuz. Şöyle bantsız. İlk önce elektrik bandını alıyorsunuz. Ee, şöyle açıyorsunuz. Tamam, buldu bir yerde. Arkadaşlar şu sağ kliğe yapıştırıyorsunuz. Evet, yapıştırdım. Şöyle tam düz yapayım da. Heh. Arkadaşlar ondan sonra kesiyoruz. Evet, kestim. Ondan sonra arkadaşlar elektrik elektrik bandı diyorum ya. İşte çift taraflı bandı alıyorsunuz. Buraya yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Ben hatta şöyle geçeyim de. Evet arkadaşlar yapıştırdım. Ondan sonra şöyle baskı uygulayın. Arkadaşlar ondan sonra da şimdi geliyorsunuz, şu kağıdın şurasını tutmaya çalışacaksınız. Şöyle tuttum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın yapışkan oldu. Ondan sonra üstüne kartonu yapıştırıyorsunuz. Şu beyaz tarafı gelecek şekilde. Şöyle hemen yapıştırayım.
Oldu arkadaşlar. Ve bunu öbür tarafı da yapabilirsiniz. Hemen şöyle geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oldu. Şöyle. Arkadaşlar bunları bir de CraftRise'da kullanmanızı önermem. Çünkü direkt C P S'ini yersiniz. Yani bunları genelde yabancı sunucularda falan kullanın. Yani CraftRise'deki hesabınız ban yemesin. E, oluyor işte yapıldığı kadar. Şurayı nedense yapamadım ben ya. Şöyle olmadı. Neyse arkadaşlar, bugünlük video bu kadardı. Sol klik değiştiririm bunu da sonra biraz. Neyse arkadaşlar, bugünlük video bu kadardı. Hoşçakalın. Bay bay.